Merhaba arkadaşlar. Bugün G T A beş oynayacağız arkadaşlar. Bu köpeği öldürdüm. Acımayın. Bu pezevenk bana saldırdı. Bunun sahibi de şunlar kesin. Geberin lan. Bunlar sahibi herhalde arkadaşlar. Yoksa ben durduk yere öldürmem. Arkadaşlar bugün şey yapacağım. Ee, polis olacağım. İlk olarak evime gideyim. Evim nerede benim? Evime gideyim. Süslü püslü olayım. Sonra gidip jet, jet alıp askeriyeyi basacağım. Ee, bir uçalım. Ee, ben nereye gideyim? Evime gideceğim için ev tarafına doğru uçacağım. Arkadaşlar eve vardık. Ev hemen burası. Ah ya, kapıyı vurduk. Arabayı döveceğim şimdi seni ben. Ne yapalım?
Do I look thinner?
Çocuğum.
Why am I doing this if I'm not getting thinner?
Sucuk ne yapıyorsun? Yeni bisiklet mi aldın? Kim verdi lan parasını, doğruyu söyle. Polis elbisesi nerede? Şu taraftaydı. Ee, nerede lan? Bu da polis elbisesi. Bu jandarmanın herhalde. Hırsız mı olayım? Hırsız olacağım ben. Başlarım polisliğe de. Hırs, hırsız olacağım. Wow, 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 wow. Hırsızlar her zaman zengindir. Bunu unutmayalım sucuklar. Burada videoyu ilerletmeyeceğim. Dibimizde olan şeyi gideceğim zaten. Bunun tekerini yakacağım lan. Rengi güzel çıkıyor. Ay ay turuncu. Hadi lan. Wow. Ay ay ay. Lan lan lan. Ananı avradı. Utanmıyor musun lan araba? Ananı arabamı vurdu. Utanmıyor musun lan arabamı vurmaya? Bir daha seni orada görsem seni döverim. Yeter ya. Gideyim ben.
Gideyim güzel bir araba alayım. Araba aldıktan sonra e, gezeriz, tozarız, bankayı soymaya gideriz ama soymayız, kandırırız insanları. Aa, satayım, benim araba gitti. Ben de, aa, kim küfür etti lan? Onu elime geçirirsem var ya. Kamera düştü zaten. Şimdi hangi arabayı seçsem? Bilemedim. Bence motor. Bugatti var, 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 var. Gel buraya Kawasaki. Lan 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 lan. Bak sesinden anlaşılıyor ya. En güzel araba ya. Ben seçtim güzeline. Baba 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 baba. Ay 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 ay. Nasıl ön kaldırıyor baba baba. Vay. Vay. Selam lan. Selam. Selam. Aleyküm selam. Bak bak ön kaldırıyorum. Aa, pardon. Niye kaçıyorsunuz oğlum? Ben hava atıyorum. One, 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 one. Hareketi. Alın lan orta parmak. Alın lan orta parmak.
I just hope you have proper hatred for yourself.
Al orta parmak. Al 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 al.
What exactly is wrong with you?
Al istiyor orta parmak. Aç mısın? Aç mısınız beyler?
You should get some help with that personality of yours.
Aç mısınız? Abi. Ananı satayım. Daha ben gitmeyi bilmiyorum. Ee, jet almaya mı gideyim, motorla mı gezeyim? Bir motorla ben banka soymaya gideyim. Banka şuradaydı. Ay. Hayır. Hayır. Utanmıyor mu lan yoldan gitmeye? Kaldır ananı satayım. Kaldırımdan gideceksiniz lan. Terbiyesizlere sürüm, araba sürmeyi bilmiyorlar ya. Arabayla yoldan mı gidilir, kaldırımdan gidilir ya. Terbiyede lan bak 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 üstüme üstüme geliyordu. Banka nere lan? Abicim. Abicim beni bir sal artık. Çıkın önümden çıkın. Anlıyorum sürmeyi bilmiyorum. Çıkın lan. Ananı önüme kırdı. Bak sürmeyi bilmem diyorum, inadına kırıyorlar. Banka bura lan. Geldim banka. Ay gıdım. Kaskı fırlat ya.
Tipe bak. İşte bu. Gerçek tip bu. Ee, hangi silahlı soyma gideyim? Hırsızlar her zaman Uzi'li olur. Şşş, nöbet tut burada, tamam mı? Telefonu bırak lan. Nöbet tut burada. Bir şey olursa bana söyle. Biraz hızlı gideyim. Evet, ne yapayım buraya? Şimdi her yer kapalı mı değil.
Life's shit, ain't it?
I've gotta get out of Little Seoul.
Eller aşağı, adamlar yere lan. Kıpırdama, kıpırdayanı öldürürüm. Hop hop hop. Oo. Lan ağzınıza sıçtım, dışarı çıktı. Beni yine bak, o kaçıyor, polis polise söyleyecek. Paralarını toplayayım. Sanki normal bir şey herkese gören takmıyor kafaya zaten. Üç. Kurdiş. Kurdiş siz kime gelmiştiniz ya? Adaş bunlar. Kapı açılmıyor lan. Aga be arkadaşlar, kapıyı kilitlemişler. Ananı satayım. O ben kesin dışarı giderken kilitleyip kaçmıştır bu ama sen mi kilitledin lan?
You know what? You should see a doctor for that shit.
Sen mi kilitledin? Oğlum ağzı açık kaldı lan. Bu videoyu on sekiz yaş artı yapacağım. Küçükler görmesin. Ağza bak, ağza. Ağza bak. Mideye doğru gidiyor herhalde. Ben bir şey görmüyorum. Bence bu yalan. Ee, lok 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 lok. Kardeşim gözü gözü açık insan ölebilir mi ya? Ah. Ben lan bıçakla lan tekme değil. Ay. Anana. Alo. Muhsin dayı. Açmamış lan, ben niye konuşuyorum?
Dave Norton. Leave a message.
Tekrar konuşacağım. Ben Muhsin dayı bu değil ya. Muhsin dayı nerede?
Hey, it's me.
Alo. Alo. Akşam bize gel ha. Akşam bize gel, seni zıplatayım. Tamam dedi. Oyuna devam. Lan. Ben gideyim. Kardeşim bu normal ya. Bu bak kardeşim korkma oğlum. Bunun ayağı takıldı. Oğlum bak seni şoplarım ha. Tanık oldun lan her şeye.
Why you bumping into me? Stay out of my fucking way!
Tanık oldun lan. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Puh.
Next time you'll listen.
Adamım.
You know what I mean.
Bizde polis diye bir şey yoktur ha. Polisler benim arkadaşımdır. Beni takip etmezler. Adam olun lan. Adam olun, alırım aklınızı ha. Arkadaşlar gidelim. Şeye gidelim. Jet alak. Burada ya jet ya da bir tane minyatür uçak oluyor. Ya jet varsa jet alırım da minyatür uçak varsa alamayacağız. Evet baba vereceğim. Ananı satayım.
Oh, crap!
Ah kara. Hızlı koşma hilesi yapacağım ben. Ee, ee, hızlı koşma hilesi. Bu nasıl koşuyor oğlum? E, hızlı herhalde, ben anlamadım. Hızlı hilesi yazıyor. Mama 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 Ay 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 yanlıyorum yanlıyorum. Az daha çarpıyordu. Arabadan çok ben ses çıkarıyorum. Çok güzel gidiyoruz. Sol yap, sol yap. Onu satayım. Arabanın yanından dibinden geçtim. Oo. Arkadaşlar hani yükleyebilirsem başka oyunlar da çekeceğim. Oy. Artık abiniz biliyor ya. Ben biliyorum ya gitmeyi. Buradan gideceğiz. Harita yalan söylüyor. Ben burayı biliyorum. Ben hep bu yoldan geliyorum. Ananı satayım. Nasıl öldüm? Oha! Motor gitti. Oh! Öldüm.
Ayağım takıldı düştüm ya. Canım az bir şey kalmış. Ben niye onu görmedim ya? Ah. Yetenek sayıcını doldurayım da canım hızlı gitmesin ya. Bir hile. Arkadaşlar beş dakika ölümsüzlük hilesi yapacağım. Ee,
Why you ain't pick up when I called you earlier? You didn't get my text?
bundandır.
What text? The one where I sent you a pic of my big titties like you asked me to.
Ah, beş dakika ölümsüzlük hilesi açıldı. Bir
Hey, buddy.
Hey, girl.
evet. Normal bir şey. Yolun ortasında uçak görmek normal bir şey.
I'm gonna spend half my damn
Gazoz uçağı aldım öyle nasıl ya? Gösteri uçağıymış bunun adı. Yolun ortasında gazoz uçağı görenler bu ne? Çık önümden. Uçak geçiyor.
You see that shit?
Lan çıkın lan küçük. Lan oğlum. Zaten zor gidiyorum.
Christ alive!
Bir şey olmaz. Arabaya uçak çarptı. Haberlere çıkacak diyecekler buraya. Arabaya uçak çarptı. Ananı satayım. Patlayacağım. Lan çık çık. Çık. Sürmeyi bilmiyorlar ya. Amına koyayım. Uçak trafikte bekliyorum uçakta. Başlarım trafiğine ve uçmak istiyorum. Ananı yapma yapma. Arkadaşlar uçuramıyorum. Öleceğim gideceğim zaten. Ölümsüzlük hilesi varmış ben ya. Uç. Hazarfen Çelebi bir uç. Uçuyor. Başardık. İlk defa bir şey başardık. Ye ye lugu lugu da da da. Oğlum o patlayacak ya. Duman çıkıyor. Ben mi osuruyorum uçaktan mı çıkıyor? Ha sıkıntı yok, ben osuruyorum. Yok lan uçaktan çıkıyormuş. Kanadından çıkıyor. Yukarıdan bakınca duman yok oluyor. Buradan bakınca duman geri geliyor. Aşağıdan bakınca sağdan duman geliyor. Yoktan her türlü sağdan duman geliyor. Havaya lan kedi kamerayı bırak bırak. Kamera titriyor kedi. Sal lan. Ne bakıyorum bana öyle? Bakma bana kırgın kırgın. Ah ananı satayım kaza yapacağım.
Let's go.
Bir şey olmaz arkadaşlar. Bende ölümsüzlük hilesi var zaten. Oğlum bu adam ne yapıyor? Komando eğitimi alıyor ya. İşte benim anamın polis. Kapat polisi. Bakma bana kırgın kırgın. Sen de bana kırgın. Şu jeti bir çalayım ben. Arkadaşlar polis yükselteyim. Polisler gelince polislere çakayım. Ee, beş yıldız yapacağım. Oğlum bu telefon bug'lı mı?
Get surgery. Get out.
Evet. beş beş seviye olduk poliste. Ya başlarım şuna. Ay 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 uçak mı lan? Pat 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 pat. Ay o nasıl patladı? Gökyüzüne uçacağız. Az bir şey pilot eğitimi aldım. Ee, uçak indireceğim ağzımdan. Gökyüzüne gidiyoruz. Ay aşağıdan bakayım, böyle önümü görmüyor. Bakma lan. Arkadaşlar o neydi lan? Gölge geldi. Arkadaşlar uzaya gitmeye çalışıyoruz. Başarırsak eğer artık NASA roket yerine beni fırlatacak. Gidiyoruz. Hırsız uçuyor. Kara görüldü desek yalan olur. Bulutlar görüldü. Bulutlara geçiyoruz. Bakma bana kırgın kırgın. Sen de benim gibi hırgın. Arkadaşlar güneş nerede? Oğlum başım döndü lan. Ha, güneşi gördüm. Şurası da eskiden bir dünyaydı. Eski yaş alanı. Helikopter senin burada ne işin var? Oğlum helikoptere bak. Cesaretlenmiş. Arkadaşlar haritadan uçak error verene kadar gökyüzüne çıkmaya çalışacağım. Lan çıkamıyor. Error veriyor. Dit diyor. Uçak düşüyor. Hava olmadığı için uçak gitmiyor. Evet, hızlı yere iniş. Kontağı kapattım. Gösteri yapıyorum. Kontağı kapat lan. Arkadaşlar kontağı kapatacağım. Başım dönüyor lan.
Kontağı kapatacağım. Niye kapanmıyor kontak? Oğlum. Hiç gaz gaza basmadan gidiyor lan bu. Ben neredeyim? Kapattım lan. Kapattım. Kontağı kapattım lan, aç. Ha. Az da ölüyordum. Kontak kapanma. Anahtarı çıkarırsa onların uçak mı lan o? Uçakla biraz oyun oynayacağım. Gel lan buraya. İçinde yaşayanlar Türk, Fransız, Abuzer hepsi ölsünler. İsrail uçağı lan. İsrail uçağı. Biraz oy- Aa, motoru patlattım lan. Nereye gidiyor lan? Oo, gösteri mi yapmak istiyorsun? Gel lan, kim daha iyi gösteri? Oo, gösteri yapıyor ya. Ay ne güzel gösteri lan o. Sevmedim lan gösteriyi. Sonra ölümle bitti. Lan lan sürmeyi bilmiyor. Yok lan, doğruya ben onun motorunu patlattım. Ba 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 ba. Ba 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 ba. Şimdi ba ba ba. Ananı satayım. Ben ne yaptım? O senin baban. Arkadaşlar bu video sade oldu. Bir dahakine bir şeyler yapacağız. Irkçı kampını basacağız filan, bu saçma oldu. Hiçbir şey yapmadım çünkü. Sözde polis olacaktım. Bir bak yapmadım. Bence kötü oldu. Zaten kameranın köşesinde pencere işareti var. Siz de sevmemişsinizdir. Video bu kadar. Görüşürüz arkadaşlar. Lütfen beğenip like atın. Bay bay.